Evet ilk haftayla başlıyoruz. Gaziantep Spor, Sivas Spor, Kardemir Demirçelik Karabük Spor, Trabzon Spor, Galatasaray Kasımpaşa, Elazığ Spor, Fenerbahçe, İstanbul BBSK, Beşiktaş, Kayserispor, Spor, Bursa Spor, Gençler Birliği, Medikal Park Antalya, Eskişehir Spor, Akisar Belediye Spor, Mersin İdman Yurdu, Ordu Spor. İkinci hafta Trabzon Spor, Elazığ Spor, Akisar Belediyespor, Spor, Gençler Birliği, Medikal Park Antalya Spor, Kayseri Spor, Bursa Spor, İstanbul BBSK Spor, Kasımpaşa Karabük Spor, Fenerbahçe Gaziantep Spor, Sivas Spor, Mersin İdman Yurdu, Beşiktaş Galatasaray, Ordu Spor, Eskişehir Spor. Üçüncü hafta. Mersin İdman Yurdu, Eskişehir Spor, Elazığ Spor, Kasımpaşa, İstanbul BBSK Spor, Medikal Park Antalya Spor, Gaziantep Spor, Trabzon Spor, Kar Karabük Spor, Beşiktaş, Galatasaray, Bursa Spor, Gençler Birliği, Ordu Spor, Sivas Spor, Fenerbahçe, Kayseri Spor, Akisar Belediye Spor. Dördüncü hafta, Bursa Spor, Karabük Spor, Kasımpaşa, Gaziantep Spor, Eskişehir Spor, Gençler Birliği, Medikal Park Antalya Spor, Galatasaray, Beşiktaş, Elazığ Spor, Trabzon Spor, Sivas Spor, Fenerbahçe, Mersin İdman Yurdu, Akisar Belediye Spor, İstanbul BBSK Spor, Ordu Spor, Kayseri Spor. Beşinci hafta. Gaziantep Spor, Beşiktaş, Fenerbahçe, Trabzonspor, Sivas Spor, Kasımpaşa, Mersin İdman Yurdu, Gençler Birliği, Elazığ Spor, Bursa Spor, Karabük Spor, Medikal Park, Antalya, Galatasaray, Akisar Belediye Spor, İstanbul BBSK Spor, Ordu Spor, Kayseri Spor, Eskişehir Spor. 6. hafta Kasımpaşa Fenerbahçe, Trabzonspor, Mersin İdman Yurdu, Ordu spor, Galatasaray, Medikal Park Antalya Spor, Elazığ Spor, Bursa Spor, Gaziantep Spor, Beşiktaş Sivas Spor, Gençler Birliği, Kayseri Spor, Eskişehir Spor, İstanbul BBSK Spor, Aksar Belediye Spor, Karabük Spor. 7. hafta Gaziantep Spor, Medikal Park Antalya Spor, Galatasaray, Eskişehir Spor, Trabzonspor, Kasımpaşa, Elazığ Spor, Akisar Belediye Spor, Karabük Spor, Ordu Spor, İstanbul BBSK Spor, Gençler Birliği, Fenerbahçe, Beşiktaş, Sivas Spor, Bursa Spor, Mersin İdman Yurdu, Kayseri Spor. 8. hafta Ordu Spor, Elazığ Spor, Bursa Spor, Fenerbahçe, Eskişehir Spor, Karabük Spor, Medikal Park Antalya Spor, Sivas Spor, Beşiktaş, Trabzon Spor, Kasımpaşa, Mersin İdman Yurdu, Kayseri Spor, İstanbul BBSK Spor, Gençler Birliği, Galatasaray, Akisar Belediyespor, Spor, Gaziantep Spor. 9. hafta Karabük Spor Gençler Birliği, Kasımpaşa, Beşiktaş, Sivas Spor, Akisar Belediyespor, Spor, Gaziantep Spor, Ordu Spor, Elazığ Spor, Eskişehir Spor, Galatasaray, Kayserispor, Trabzonspor, Trabzon Spor, Bursa Spor, Fenerbahçe, Medikal Park, Antalya Spor, Mersin İdman Yurdu, İstanbul, BBSK Spor. 10. hafta Gençler Birliği, Elazığ Spor, Akisar Fenerbahçe, Ordu Spor, Sivas Spor, Medikal Park Antalya Spor Trabzonspor, Bursa Spor Kasımpaşa, Beşiktaş Mersin İdman Yurdu, İstanbul BBSK, Galatasaray, Kayseri Spor, Karabük Spor, Eskişehir Spor, Gaziantep Spor. 11. hafta Kasımpaşa, Medikal Park, Antalya Spor, Trabzon Spor, Akisar Belediye Spor, Mersin İzman Yurdu, Galatasaray, Gaziantep Spor, Gençler Birliği, Elazığ Spor, Kayseri Spor, Karabük Spor, İstanbul BBSK Spor, Beşiktaş, Bursa Spor, Fenerbahçe, Ordu Spor, Sivas Spor, Eskişehir Spor. 12. hafta İstanbul BBSK, Elazığ Spor, Gençler Birliği, Sivas Spor, Akisar Belediye Spor, Kasımpaşa, Ordu Spor, Trabzon Spor, Medikal Park Antalya Spor, Beşiktaş, Bursa Spor, Mersin İkman Yurdu, Galatasaray, Karabük Spor, Kayseri Spor, Gaziantep Spor, Eskişehir Spor, Fenerbahçe. 13. hafta Gaziantep Spor, İstanbul BBSK Spor, Trabzon Spor, Eskişehir Spor, Fenerbahçe Gençler Birliği, Elazığ Spor, Galatasaray, Bursa Spor, Medikal Park Antalya Spor, Beşiktaş, Akisar Belediye Spor, Kasımpaşa, Ordu Spor, Sivas Spor, Kayseri Spor, Mersin İdman Yurdu Spor, Karabük Spor. 14. hafta Karabük Spor, Elazığ Spor, Galatasaray, Gaziantep Spor, Akisar Belediye Spor, Bursa Spor, Ordu Spor, Beşiktaş, Medikal Park Antalya Spor, Mersin İdman Yurdu, İstanbul BBSK Spor, Sivas Spor, Kayseri Spor, Fenerbahçe, Gençler Birliği, Trabzon Spor, Eskişehir Spor, Kasımpaşa. 15. hafta Gaziantep Spor, Karabük Spor, Beşiktaş Eskişehir Spor, Fenerbahçe, İstanbul BBSK Spor, Elazığ Spor, Mersin İdman Yurdu, Bursa Spor, Ordu Spor, Kasımpaşa Gençler Birliği, Trabzon Spor, Kayseri Spor, Sivas Spor, Galatasaray, Akisar Belediye Spor, Medikal Park, Antalya Spor. On hafta Galatasaray, Fenerbahçe, Gençler Birliği, Beşiktaş, Mersin İdman Yurdu, Akisar Belediye Spor, Ordu Spor, Medikal Park, Antalya Spor, Elazığ Spor, Gaziantep Spor, Karabük Spor, Sivas Spor, İstanbul BBSK Spor, Trabzon Spor, Kayseri Spor, Kasımpaşa, Eskişehir Spor, Mursa Spor. Ve 17 hafta Gaziantep Spor, Mersin İdman Yurdu. Kasımpaşa, İstanbul BBSK Spor, Sivas Spor, Elazığ Spor, Medikal Park Antalya Spor, Eskişehir Spor, Bursa Spor, Gençler Birliği, Beşiktaş, Kayseri Spor, Trabzon Spor, Galatasaray, Fenerbahçe, Karabük Spor, Akisar Belediye Spor, Ordu Spor.